Hakikaten İstanbul'u katlettik. Şu an İstanbul'da henüz daha saat 16:20. Yani mesai saati çıkışı dahi değil. İstanbul'un ana güzergahı sayılan E5 D100 karayolu, TEM bağlantı yolu. Yani neresi burası? Esenler Otogarı'ndan TEM bağlantı yolu Mahmut Bey gişelerine doğru gidiş. Trafik felç. Yan yollar felç. Araçlar bekliyor. Çünkü ya çoğu hararet yaptı ya arıza yaptı. Su kaynattı araçlar. Trafik adım adım ilerliyor. Adım adım. Yani ilerlemiyor. Adına bunu ilerlemek deniyorsa ilerlemiyor. Şu an trafik durmuş vaziyette. Söylemiştim saat 16:20. Şimdi ben Beylikdüzü'ne gideceğim. Beylikdüzü'ne gidişim nereden bakarsanız bakın saat 18:20. Yani 2 saatim yolda geçecek ki 2 saatte ben eğer Beylikdüzü'nde olursam şanslı biriyim. Gördüğünüz gibi resmi araçlar dat dat fırt yallah sağdan devam ediyor. Ama diğer vatandaşlar yaktıkları benzin, geçen zaman, sinir, stres, yaktıkları benzinin ekonomiye verdiği zararı bir düşünebiliyor musunuz? Bir insanın sinir sistemlerinin nasıl böyle hırpalandığını düşünebiliyor musunuz? Yani İstanbul hakikaten yaşanmaz, çekilmez bir hal aldı. İstanbul'u yönetenler tabii işleri kolay değil, zor. Çünkü İstanbul dünyada hakikaten birçok devletten büyük bir nüfusa sahip. Dolayısıyla burayı yöneten de bir vali, bir belediye başkanı, bir il emniyet müdürü. Normal şartlarda işte burada bir devlet nasıl yönetiliyorsa o kadar sayı olması gerekirken bir valiyle, bir belediye başkanıyla, bir de emniyet müdürüyle asayiş, yerel hizmetlerle belediyeler, kamu kurum ve kuruluşların sevk ve idaresiyle de vali bey ilgileniyor. Ama adı üstünde ilgileniyor. Şimdi İstanbul valisi tebdili kıyafet çıksın, şu trafikte Beylikdüzü'ne bir seyir halinde ilerlesin görelim. Tebdili kıyafet diye bir şey yok zaten artık. Maun masalarının başında asla kalkmazlar. Bırakın onları, onların yardımcıları yönlendirdiği, görevlendirdiği, sorumlu tuttuğu insanlar da kalkmazlar. Şu an Kanal D'nin olduğu yer Tem karayolda görünüyor. Orada şu an gördüğünüz gibi caminin alt kısmı gidiş felç. Bura gidiş felç. Yani İstanbul'da bu zulüm yaşanırken ekonomik kaygılar, ekonomik sıkıntılar, işsizlik had safhaya ulaşmış. Ama birileri yoklukla imtihan edilirken birileri de varlıklarına varlık katıyorlar. İşte önümüzde gördüğünüz bir hastane. Burası Medipol Hastanesi. Ama semt olarak baktığında da burası Esenler, Bağcılar, Varoş bölge olarak bilinen bir hastane. Ama hastane nasıl söyleyeyim size, Avrupa'yı tarzda yapılmış. Yani sanki ekonomik gelirleri 15-20 bin dolar olan bir kesime yapılmış gibi devasa bir hastane. Şu gökdelenvari bina, ek bina yapılmadan önce yanındaki bina, küçük bina devasa bir şekilde duruyordu. Herkes onun büyüklüğüne şaşkınlıkla bakarken gecekondu gibi bir yıl içinde yanına böyle devasa, üstünde helikopter pisti de olan bir hastane yapıldı. Yani söyleyeceğim o ki bazıları trafikte böyle çile, sıkıntı, dert, yaşanmaz bir halde yaşarken bazıları da ekonomilerine basabildiği kadar para basıyorlar. Doymak nedir bilmiyorlar. Doyma yok yani. Doymanın adı var. Doyma yok. Yani ülkemiz hakikaten çok ciddi sıkıntı içerisinde. Vatandaşlarımız çok ciddi sıkıntı içerisinde. 20 yıldır ülkeyi yöneten iktidar yani bundan haberdar değil desem abesle iştigal ederim. Nasıl bundan haberdar değil? Yani şu an İstanbul'un şu yaşanmaz halini bilmiyor mu? Biliyor. Hatırlarsanız Özal iktidarı döneminde İstanbul'a Anadolu insanı vizeli girsin, vizesiz girsin tartışmaları vardı. Hatta Akdeniz bölgesi, Ege bölgesinde turizmin olduğu il ve ilçelerde Anadolu'dan gelen otobüsler kontrol edilir. Anadolu'dan gelen gençlere ne işiniz var, neye geldiniz buraya diye aynı otobüslerle geri gönderilirdi. Böyle bir Türkiye'den bugün Afrikalısı, Kenyalısı, Suriyelisi, Afganı, her milletin dolduğu bir dünya şehri oldu. Şu an Ekonomik sıkıntıdan kaçan, yani daha doğrusu savaştan etkilenip kaçıp burada ekonomik sıkıntı çeken 3 ailenin bir olup tuttuğu evler 3000 lira, 4000 lira, 5000 lira kiraya kiracı bulurken burada normal şartlarda emekli olduktan sonra ev alamayan emeklilerimiz kiralık oturdukları evlerden çıkartılıyorlar artık. Çünkü 2 aile, 3 aile olup bir ev tutuyorlar. 5-6 bin lira kira veriyorlar ama emekli bir adamın 2 bin lira, 3 bin lira kira vermesi söz konusu değil. Yani ciddi bir kira sıkıntısı var. Ciddi bir geçim sıkıntısı var. Ciddi bir eğitim sıkıntısı var. Ciddi bir sağlık sıkıntısı var. Yani her gün, her gün bir başka sıkıntı. Doktor çıkıyor, sağlıkta açıklama yapıyor. Diyor ki sağlık ocağında kazara yeni doğan bebeklere Covid-19 aşısı vurulmuş, antikoru yüksek, yanlışlıkla vurulmuş olsa da zarar görmedik, fayda gördük. Ya akla zarar bir açıklama ya. Yani yeni doğmuş bebek ya da bir bebeğe siz Covid-19 aşısı kime, neye, hangi yetkinize dayanarak aşı vurdunuz? Ve bunu da çıkıp televizyonda açıklama yaparak söylüyorsunuz. Biz yanlışlıkla sağlık ocaklarında Covid-19 aşısı vurulmuş. Yani yanlışlıkla kolu bacağı kesildiğini duyduk. Yanlışlıkla makasın, söyleyin neşterin karında kaldığını duyduk ama yani yanlışlıkla üzerinde Covid-19 yazan bir aşıyı bir bebeğe vuran nasıl bir sağlık personeli olabilir? Ya bir kişi olabilir, istisna. Kaideyi bozmaz, istisna olabilir. Ama yanlışlıkla vurulanlar var ve biz bunların antikorlarının yüksek olduğunu gördük gibi bir açıklama akla zarar bir açıklama. Beyler, bilmiyorum ama iktidar ve bu ülkeyi yerelde yönetenler biraz artık şapkayı önünüze koyma zamanı geldi. İşte İstanbul'un trafik keşmekeşi, işte İstanbul'un yaşanmaz çilesi, işte ekonomik sıkıntılar, işte öğrencilerin durumu, işte sağlık. Velhasıl artık o övgüyle zaman zaman bahsettiğiniz Osmanlı dönemini hatırlayın. Başta valiler, emniyet müdürleri, belediye başkanları, bir çıkın kardeşim, bir vatandaşın içine tebdili kıyafet çıkın.
Tebdili kıyafet çıkan milletvekilleri tebdili kıyafet çıkmadığı halde sokakta polis onu nasıl karşılıyor görüyoruz. Ama ondan sonra tabii yandaş medya, vay milletvekili işte polisi azarladı. Ya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dokunulmazlığı olan bir milletvekilini trafik polisi çevirip ukala ukala konuşursa milletvekili yetkisini kullanarak azarlayacaktır tabii. Bir çıkın kardeşim, çıkın. Ya bu ülkenin ekmeğini yediniz. Valilik yaptınız, kaymakamlık yapıyorsunuz, milletvekilliği yapıyorsunuz, siyaset yapıyorsunuz. Yani şu rezilliğe bakın ya. Sokakta insanlar işte simit, su, trafik felç. Ne yapacak millet? Yani yok, İstanbul artık yaşanmıyor. İstanbul değil, Türkiye artık yaşanmıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'na soruluyor. Öğrenciler işte iş bulamıyor, işte okullarda kayıt olamıyorlar. Oldukları halde de derslerini yapabilmek için ortam bulamıyorlar, yurt bulamıyorlar, ev bulamıyorlar. Konaklama ihtiyaçları var dendiğinde böyle bir sorun yokmuş gibi biz geldiğimizde şu kadar yurt vardı, biz bu kadar yurt yaptık. Ya kardeşim, sana yurt yapmadın diyen yok. Yaptın, görevin senin, yapacaksın. Söz verdin, namus sözü, şeref sözü. Yüzüğünü çıkardın, gösterdin. Bundan başka benim bir malım olursa bilin ki haram yemişim dedin. Amenna. Haram yemedin, çalmadın, çırpmadın, çalıştın. Ya memlekette insanlar sana bir sorun var diyor. Ben geldiğimde bu yoktu, bunu yaptım, bu vardı, bunu yok ettim. Yok böyle bir şey ya. Dünyanın en iyi hastanesini yapsan da içinde adam gibi sağlıklı sağlık hizmeti verilmiyorsa, dünyanın en popüler hastanesini yaptığında bile içinde senin sağlıkçın Covid-19 aşısını bebeklere vuruyorsa bu yapmak değildir, bu yıkmaktır, bu bozmaktır. Dünyanın en büyük adalet sarayını yaptığında içinde adalet dağıtacak adil hakimler yoksa ya bu hizmet değildir ya. Dünyanın en büyük şehir bahçelerini, kent bahçelerini yapsan da içinde geçip huzurla işte yuvarlanacak halk yoksa bu hizmet değildir. Dünyanın en güzel köprülerini, yollarını, otobanlarını yaptıysan vatandaş bu halde gidiyorsa bu hizmet değildir kardeşim. Aklınızı başınıza alın ya. Dünyanın en güzel köprüsünü yaptıysan üzerinde 15 euro verip geçecek parası olmayan vatandaşa sahipsen bu hizmet değil kardeşim. Bu hizmet değil.
Buyur, normal şartlarda 2 dakika içinde kat edeceğim yolu 20 dakikadır kat ediyorum. Ya bu mu hizmet? Ülkeye hizmet bu mu? Devlete hizmet bu mu? Millete hizmet bu mu? Verilen sözler bu muydu? Ya uluslararası transit yolda trafik böyle olur mu? Hem de saat daha 4.30'ken. İstanbul, İstanbul, o SOS alarm veriyor. Alarm. İstanbul ben bitiyorum diyor. Yöneticiler, inanın bu millet bir an şu kontağı kapatır inerse Türkiye'yi ayakta tutan İstanbul felç olur. Zaten felç de Türkiye felç olur. Düşünebiliyor musunuz ya? Türkiye'nin Büyük Millet Meclisi'nin yarısını dolduran milletvekilinin olduğu İstanbul şehri, Türkiye ekonomisinin neredeyse tamamını ayakta tutan İstanbul şehri, Türkiye nüfusunun 1/4'ünü bünyesinde barındıran İstanbul şehrinin haline bakın ya. Yani yönetmek demek helikopterle bir yerden bir yere gidip yollar kapanıp özel araçlarla geçiş yapıp özel uçaklarla geçiş yaparak altındakileri görmeyen yönetim görev yapmıyordur. Uzun binaları sevmediğini söyleyen Sayın Cumhurbaşkanımız ya en salaş ilçede <coughs> gökdelenler şehri oldu. En salaş ilçe. İstanbul kaldırmıyor, İstanbul kaldırmıyor. İstanbul'a hakikaten ihanet ediliyor şu an. Yani bu yaşam olabilir mi ya? Şu an bu yaşam olabilir mi? Bu İstanbul'un tadını almak olabilir mi? Bu Yeditepe'li İstanbul olabilir mi? Bu her bir semti bir ömre bedel şehir olabilir mi? Her bir semti bir ömre bedel şehir dedikleri İstanbul'un geldiği nokta bu. Her semtinin normal şartlarda yüzlerce, binlerce ömrü tükettiğini, insanların psikolojisini bozduğunu, insanları hakikaten içinden yaşanmaz bir hale getirdiği bir şehre çevirdiniz ya.
İstanbul bir şekilde kurtulmalı. İstanbul'a bir şekilde bir proje üretilmeli. Hükümet acil İstanbul için eylem planı yapmalı. İstanbul'da yerliden çok yabancı yerleşti artık. Türkiye'de değişik bölgelerde yabancılar zaten artık olmadığı yer yok da İstanbul'da nereden bakarsanız bakın şu an İstanbul'un yerlisinden çok yabancı var. İstanbul, hakikaten İstanbul artık yaşanacak bir şehir değil. İstanbul alarm veriyor. İstanbul'u yöneten, İstanbul'da sorumlu olan vali, İstanbul'da sorumlu olan emniyet müdürü, İstanbul'da sorumlu olan belediye başkanları, artık şapkalarınızı önünüze koyun. Bir baba yiğit, bir baba yiğit, bir ilçenin belediye başkanı, bir ilçenin emniyet müdürü çıksın artık. Vatandaşın şu durumuna bir göz atsın. Ha bu yetmiyormuş gibi şimdi ben 2 saat, 2,5 saat şu trafikte bu rezilliği çekeceğim. Tam Beylikdüzü'ne girerken, ilçeye sınırları içerisine girerken hayda polis arabası dur, TC kimliğini söyle. Ya el insaf kardeşim ya. Polisi artık TC kimlikçi yaptınız ya. Polisin başka bir işi yok mu ya? Polisin başka bir işi yok mu? Sokakta polis dediğin zaman sadece sokakta insanları durdurup TC kimlik kontrolü mü yapar? Polisin asli görevi TC kimlik kontrolü yapmak mıdır? Yapmayın. İçişleri Bakanı, Sayın Soylu, Emniyet Müdürleri, bir çıkın polisinizin haline bakın ya. Belediye başkanları, bir çıkın zabıtanızın haline bakın. Tapu müdürleri, koltuklarınızdan bir kalkın, tebdili kıyafet vatandaşın arasında gezin. Ya da bir vatandaşı görevlendirin, vatandaşın arasında gezsin. Memurlara nasıl davranıyor? Sayın Valim, İstanbul'da 10 tane, 15 tane vali yardımcın var. Çık tebdili kıyafet, bin bir motora, bin bir normal taksiye, bir araç kullanırken İstanbul'un şöyle bir tadını çıkar. Hani bir semti bir ömre bedel ya. Felekten bir gün çalıyorum de. Haftada bir gün. Kardeşim benim bütün yetkilerim bugün falan vali yardımcısında. Bütün evrakları toplasın, imzalamasın, kontrol etsin, akşam getirsin, ben köşkte, villamda, yatımda, katımda imzalarım desin. Bir gün sabahtan akşama kadar hiçbir iş yapmasın ya, gezsin İstanbul'u gezsin.
Belediye başkanları, özellikle belediye başkanları, İstanbul'daki her bir ilçe Anadolu'da 4-5 ile bedel ilçeler. Bir çıkın ya, o makamdan bir çıkın. O maun masalı makamlarınızdan bir çıkın. Akşama kadar fındık, ceviz kırıp kaka kiki yapmaktansa bir çıkın, vatandaşın arasına bir girin. Bir takke takın kafanıza. Korumasız, şoförsüz bir dolaşın. Bir izleyin, bir dinleyin. Çıkın kendinizi sorun ya. Çıkın kendinizi sorun, kendinizi. Bir kıyafet değişikliği yapın. Çıkın vatandaşa kendinizi sorun. Buranın belediye başkanı nasıl deyin. Emniyet müdürleri, bulunduğunuz ilçelerde çıkın. Tebdili kıyafet dolaşın. Emniyet müdürünü tanıyor musunuz? Buranın ilçe emniyet müdürünü nasıl bir adam? Polisten memnun musunuz diye bir sorun. Tapu müdürleri, tapu işlemlerinde kapıda durun. Tapusunu alan, çıkan vatandaşa bir sorun. Hizmeti nasıl buldunuz? <coughs> Bütün her şey kamuda, devlet dairelerinde şu an İstanbul trafiği neyse kamuda da bu. İnanın buna. Bu bir serzenişti. Bu bir sağduyulu vatandaşın hakikaten vatandaş olarak söylemesi gereken bir şeydi. Ders alınır mı alınmaz mı bilmiyorum ama burada Ulaştırma Bakanı, İçişleri Bakanı, Cumhurbaşkanımız, belediye başkanları, valilerimiz İstanbul'un yaşadığı şu sıkıntıyı, bu stresi, bu çileyi görmelidir. Yani normal şartlarda 2 dakika sürmeyen yolu biz bakın 21 dakikadır geliyoruz. Videoya başladığım yerden burası normal şartlarda 2 dakika ve biz 21 dakikadır geziyoruz burada. Sokaktaki araçlara, şu araçların yoğunluğuna bakarsanız her taraf yerinde sayan araçlarla, bu yanan benzin, bozulan araçlar milli servet ya. Vatandaşın cebinden çıkıyor. Yani ben 20 dakikada şimdi Beylikdüzü'nde evimde olacakken 2 saat direksiyon başındayım. Kıt kanaat geçindiğim, işte aldığım maaş ya da kazandığım para neyse bunu benzine ödüyorum ya. Bu mu ülkeyi yönetmek?
Yani 2 dakikada gidilecek yolu 22 dakikada benzin yakarak gitmek nasıl bir akıl, nasıl bir mantıktır ya? Bu bir kaza değil, bu bir sıradan bir gün değil, bu bir tatil günü değil. Bu İstanbul'un her gün yaşadığı bir çile. Her gün, her Allah'ın günü yaşadığı bir çile. Yani saat 16'da Ulaştırma Bakanı da, Cumhurbaşkanı da, İçişleri Bakanı da İstanbul trafiğine İBB'den girip İstanbul trafiğinin ne durumda olduğunu görebilir. Ya da gerek yok. Dedik ya, helikopterleri var, uçakları var. Atlasınlar helikopterlerine, şu E5'in üzerinden bir geçsinler. TEM'in üzerinden bir geçsinler. İstanbul SOS, SOS. İstanbul artık ben bu yükü kaldıramıyorum diyor. Şu yolun altına aynı şekilde gidecek bir yol yapsanız İstanbul kaldırmıyor. Şu güzelim İstanbul'a ihanet edildi. Beylikdüzü İstanbul'un en ucra ilçesi, Beylikdüzü'nün ara sokaklarında şimdi trafik var ya. Yeterli otopark, yeterli çevre düzeni olmadığı için de vatandaşa biniliyor binildiği kadar, biniliyor binildiği kadar. Aracını bir kere, şu an bir araç bozulsa bir cep yok ya, bir cep yok, bir araç cebi yok. Şu an sol tarafta mesela bariyerlerin olduğu yerde 100 araç sığacak kadar şekilde yer var. Burada bir araç kaza yapsa, açık olsa oraya çekeceksin. Arıza yapsa oraya çekeceksin. Yok ama kapalı. Yani belediyeciler çıkıyorlar, bütün dünyayı geziyorlar. Belediyecilik öğreniyorlar. Ya otobanların durumunu görmüyorlar mı? Otobanlardaki cepleri görmüyorlar mı? Kısacası hakikaten İstanbul <coughs> içinden çıkılmaz bir hal aldı. İçinden çıkılmaz bir hal. Yazık günah. İstanbul'u katlettik. İstanbul'u yok ettik. İstanbul'u bitirdik ya. İstanbul artık düzelmesi imkansız bir şehir oldu. Çünkü alınan göçler, özellikle bu gelişmiş şehir olarak dünyaca bilindiği için Ganalısı, Afrikalısı, Suriyelisi, Iraklısı, İranlısı, Pakistanlısı, Afganlısı, Asya'dan gelen Türkmenistan'ı, Kazakistan'ı hepsi İstanbul'a yerleşti. İstanbul'da şu an tüm samimiyetimle söylüyorum, İstanbul'un yerlisinden çok yabancı var artık. Birçok inşaat sitesinde Türklere inşaat konut satılmıyor. Sadece yabancılara satılıyor. Ya böyle bir mantık var mı ya? Böyle bir uygulama olabilir mi? Neyse, çenem düştü. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hepinize hayırlı akşamlar. Malum 25 dakika olmuş video. 2 dakikalık yol, 2 dakika da değil. Yani videoyu başlattığım yerden burası 80 kilometre hızla gelsen 1 dakika sürecek bir yol. 25 dakikadır ancak geldiğimiz nokta. Dedim ya, saat 8'de Beylikdüzü'nde olursak ne güzel. Normal şartlarda 20 dakikada Beylikdüzü'nde olmam gerekirken 2,5 saat yakıt yakacağım. Dayanır mı yakıt buna? Ekonomi dayanır mı buna? Araç dayanır mı buna? Kalın sağlıcakla. İnşallah eleştirilerim, tenkitlerim işe yarar.